Bölümünde en son Sadık'ın doktor hanıma kendi geçmişini anlatmasıyla az da olsa ferahlamıştır. Ondan sebep doktor hanım onun için yapılması gereken ne varsa yapmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Böylece Sadık kısa zaman içinde kendi geçmişinden kurtulacaktır. Öte yandan Sadık ise Boncuk'a karşı yaptığı hataların farkına varması ikisi için de çok iyi olacaktır. Çünkü doktorun onun zamana ihtiyacı var demesiyle ve Sadık'ın gözünü açmasıyla Sadık çok pişman olmuştur. Bu yüzden Sadık Boncuk'un yanında ona destek olmak için her şeyi yapacaktır. Böylece ikisi için güzel günler başlayacaktır. Nazlı ise Recai ile olan sorunları bir süre daha sürecektir. Ancak doktor hanımın yardımı ile Recai Nazlı'ya karşı hata yaptığını fark edecek ve bu sefer Recai Nazlı'nın peşinden koşacaktır. Nazlı daha fazla uzamaması için kabullenecektir. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.